1 Aralık Pazartesi günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Öncesinde hemen şunu hatırlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz hem kanalımızda hem Spor Toto'da hem de İddaa'da elimizden geldiğince her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Spor Toto'da haftanın 5 günü kanalımızda Spor Toto yayınları oluyor. İlk tahminler, tekli çiftli tahminler, formül tahminleri, yapay zeka, yine hafta içinde takımların son durumuna bakıp perşembe günleri de son tahminlerimizi Spor Toto'da sizlerle paylaşıyoruz. İddaa'da da her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşırken hafta sonları da yüksek oranlı bir kupon paylaşımımız oluyor. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Şunu da hemen hatırlatayım. Vermiş olduğumuz tahminler hem İddaa'da hem de Spor Toto'da kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. İddaa'da dediğim gibi her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz. Ya vermiş olduğumuz tahminler birkaç kişinin faydasına, bir artısı filan dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız. Şimdi günün tek maç tahminine bakacak olursak Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Ya burada Fenerbahçe'yi galibiyete yakın görüyorum. Onu belirteyim öncelikle. Çünkü ya Galatasaray'ı bence çok iyi yakaladı Fenerbahçe. Bu dönemde de çok formda. Yani bir de uzun zamandır bir liderlik hasreti var. Bu maçta zaten tribünler dolu olacaktır. Bu maçı kazandığında liderliğe oturacağı için Fenerbahçe şu anda daha motive diyebiliriz. Galatasaray'da özellikle sakat oyuncuların durumu belli değil. İşte oynayacaklar mı, oynamayacaklar mı? Oynayanlar maç içinde nasıl olacak? Ya belki de bu maçta oyuncu değişikliği bile yapmadan Galatasaray maçı bitirebilir açıkçası. Yani çünkü bayağı bir sakatlıkların tamamı bu döneme denk geldi. Bu dönemde de bu takıma fazlasıyla yansımış gözüküyor. Son 2-3 maçına bakacak olursak işte Kocaeli'ye kaybettiler. Geçen hafta Gençler Birliği ki yani ligde zayıf takımların başında geliyor Gençler Birliği. Tamam, teknik direktör değişikliğine falan gittiler ama ya o maçta bile Galatasaray çok zorlandı. 2 tane gol attı Gençler Birliği. Görmüş olduğu kırmızı kart Olmasa belki de bir puan çıkarabilirdi. Öne de geçmişlerdi. Hafta içinde de Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz kaybetti. Ya gerçi orada da şanssız bir maçtı. Yani kırmızı kart görmesi gereken oyuncu geldi gol attı. Şimdi bu maçta dediğim gibi Fenerbahçe'yi galibiyete yakın görüyorum. Fakat Fenerbahçe de bir şekilde kalesinde goller görmeyi başarıyor. Yani bu sene oynamış olduğu derbi maçlara bakacak olursak Trabzon'dan da yedi. Beşiktaş'tan da yedi. Yani hatta o iki maçta rakiplerin görmüş olduğu kırmızı kartlar olmasa, yani Beşiktaş 2-0 öndeyken çok saçma bir kırmızı kart gördü. Trabzon aynı şekilde Trabzon'un golü gitti. Bir de akabinde kırmızı görünce maç Trabzon'dan bir anda Fener'e döndü. Yani burada da yine kırmızı kart çıkabilir bekliyorum yani. Galatasaray tarafında da Fenerbahçe tarafında da bu maçta kırmızı kart bence olur gibime geliyor. Ben gergin bir maç bekliyorum. Ama gollü bir maç bekliyorum. Yani Fenerbahçe bu maçı kazansa bile dediğim gibi galibiyete daha yakın görüyorum Fenerbahçe'yi. Ama 2-3 tane atarak kazanır gibime geliyor. Galatasaray da goller bulabilir. Bir de bu tarz maçlarda Galatasaray daha iyi oynayabiliyor. Son Fenerbahçe maçlarına bakacak olursak son yıllarda bir İsmail Kartal döneminde tökezlediler. Onun haricinde bence iyi oynadılar. Öncelikle tercihim, onu hemen söyleyeyim, karşılıklı gol var. Bununla birlikte yani Fenerbahçe tarafını oynayacaklar. KG var ve 1 de oynayabilirler. Bir de hani burada maç berabere de bitebilir. Ya Galatasaray yener mi? Onu söyleyeyim. Ya Galatasaray bence burada bir puana razı olur gibime geliyor. Ama yani Galatasaray tarafına da oynayacaklar. Fenerbahçe tarafına da oynayacaklar. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Beraberliğe de oynayacaklar ki ben öyle bir tahminim de var. KG var ve 0 şeklinde de oynayabilirler arkadaşlar. Yani KG var şeklinde bu tahminlerin oranları gerçekten de iyi. 1 veyahut da 2. Sadece bu maç nezdinde söylemiyorum. Birçok maçta. Dediğim gibi Fenerbahçe'yi galibiyete yakın görsem de öncelikle tercihim iki tarafında atacağı goller. Günün tek maç tahmini Fenerbahçe Galatasaray karşılıklı gol var. KG var ve 2.5 gol üstü, onu da söyleyeyim. Alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. Kanala abone olup videoda beğen tuşuna basarsanız da bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şanslar.